Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok kolay malzemelerle aside tatlısı yapacağız.
Arkadaşlar.
Malzemeleri hemen tanıtayım. 2 bardak su, su bardağı olsun lütfen. 2 bardak su, kakao, 2 kaşık kakao, şeker istediğiniz kadar, margarin ya da tereyağı veya tereyağı, çırpıcı, tava, un ve kaşık gerekiyor. Arkadaşlar yemek kaşığı. Öyle arkadaşlar malzemeler bu. Ve de arkadaşlar bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı da olur. Ama biz çay kaşığını tercih ettik. O yüzden malzemelerimi buraya alıyorum. Arkadaşlar bu arada kardeşim Cahit de yanında.
Evet.
Cahit, kendini tanıt istersen.
Merhaba, ben Cahit. Her zaman videolar çekiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar ama telefon tutucu veya tablet tutucu alırsak Cahit de artık bizimle olacak. Arkadaşlar malzememi yanıma alıyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar, şeyleri çıkardık, eşyaları çıkardık ve ablam şu an başlayacak.
Evet arkadaşlar biz şöyle
2 bardak su. Abi bir tanesini ben dökebilir miyim?
tabii ki de dök bir tanesini. Arkadaşlar tavaya döküyoruz. Yavaş yavaş dök. Dök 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 dök, çabuk çabuk dök. Evet arkadaşlar şimdi bunu döktük. Birincisini döktük. İkincisini de ben döküyorum. Ve evet arkadaşlar.
Abla bence yarım bardak daha koyalım.
Evet arkadaşlar az oldu. Biz de çok olduğumuz için bir bardak daha döküyorum.
Bakın şöyle. Şöyle. Abla yarım bardak koy, bir şey yetmez belki. Kakao.
Tamam, olmazsa dökeriz kakao. Kakaomuz var zaten. Arkadaşlar 3 bardak koydum. Siz de istediğiniz kadar bardak ve istediğiniz kadar un koyabilirsiniz. Yani öyle. İstediğiniz banda. Evet arkadaşlar şimdi neyi koyuyoruz? Kakao koyuyoruz.
Abla önce onu koymuyor muyduk?
Yok, ilk kakao koyacağız. Arkadaşlar lütfen. Evet arkadaşlar şimdi bir kaşık koyuyorum. Arkadaşlar böyle üzeri dolu doluysa bir kaşık koyun. Normalde 2 kaşık. Ama normalde şimdi arkadaşlar bu galiba az kaldı. Ben yarım kaşık daha koyuyorum ama çok az.
Abla bence bir kaşık daha koy.
Yok, çok oldu. Arkadaşlar önceden de yaptığımda çok kakao koymuştum. O yüzden birazcık
Ay yarım kaşık daha koy bence.
ben de çok az koyacağım. Çeyrek koyacağım hatta. Şöyle çeyrek. Evet arkadaşlar. Şöyle çeyrek de koydum. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi unu koyacağız. Onu hemen açıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bundan da 3 kaşık koyacağım çünkü biliyorsanız 3 bardak koymuştum. Evet, 1 ve bu da 2. Arkadaşlar bunlar dolu dolu geldiği için 3 kaşık koymayacağım. O yüzden yok yok çok geldi.
Abla bence 2,5 kaşık koy. Bence yetmez abla.
Yok çok kış yani çok geldiği için arkadaşlar.
Abla bence 2 kaşık, ay, yarım kaşık daha koy, belki yetmez.
Tamam o zaman çeyrek koyacağım.
Yarım koy abla.
Yok çeyrek koyacağım. Tamam arkadaşlar şimdi çırpıcı çırpacağız. Şöyle ama iyice çırpmamız lazım.
Şu an tüpün altı açık olmadığı için ablam öyle hızlı yapabiliyor. Tüpün altını açmayınız lütfen. Çünkü tehlike olabilir.
Aynen.
Hele ki küçükler için.
Evet arkadaşlar şöyle iyice dağıtıyoruz.
Küçükler
Arkadaşlar şeker koymayı unuttuk. Bu şeker koyumu isteğe bağlı arkadaşlar. Ama ben bol bol koyacağım. Çünkü önceden de yaptım bu tatlıyı.
abla 3 kaşık koy.
İstediğimiz kadar koyabiliriz.
3 kaşık koy ki çok tatlı olsun. Tamam abla yeter zaten. Bir kaşık abla yeter.
Yok yok. Ya, tamam bu kadar zaten.
Bir kaşık zaten 2 kaşığa bedel.
Evet arkadaşlar şimdi iyice karıştırıyoruz böyle.
Arkadaşlar şöyle dağılması lazım. Dağılmazsa olmaz.
Evet. Böyle.
Bir de arkadaşlar Afacan Kardeşler şeyini biliyorsunuz kanalını, onda abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Onlar da bizim kuzenimiz.
Evet kuzenimiz. Bir, ikincisi ise kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi ve zil butonunu açmayı asla unutmayın.
Zil butonunu açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar yorumlarda açıksa yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsanız tablet aldık kendimize biz. O yüzden her gün sosyal medyadayız. Yani yorumlar yaparsanız bile yani cevabını da veririz. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar çok koyduk galiba biz onu. O yüzden şu anda dağılmıyor. Üzerini böyle açmamız lazım.
Abla aynı deniz şeyi gibi. Dalgasının sesi gibi. Abla elini çeker misin? Gözükmüyor da.
Yanlardakini almaya çalışıyorum arkadaşlar. Daha tarifi bitmedi ayrıca. Arkadaşlar tatlı tarifçileri normalde hani bu tatlıları yapmak istiyor. Bu süreci geçiyorlar. Ama siz geçmeyin çünkü daha bir sürü şey var. Yani bunun nasıl karıştırıldığını, kaç dakikada karıştırıldığını, ne zaman bittiğini falan hepsini gösteriyor.
Arkadaşlar ya 10 dakikada karıştıracağız ya da 5 dakikada karıştıracağız. Çünkü daha fazla karıştırırsak olmaz.
Yok aslında daha çok karıştırsak sorun olmaz ama yok, karbonat gerekmiyor.
Ama karbonat da lazım değil miydi?
Bu zaten normal kek değil Cahit'ciğim. Normal böyle pudinge benzeyecek görüntüsü ama tadı bir başka olacak.
Bu aside tatlısını puding yerine veya başka bir kek yapınca üstüne dökebilirsiniz.
Evet arkadaşlar mesela evet doğru söylüyor Cahit.
Mesela benim annem kek yaptı diyelim. Böyle top gibi onun üstüne döküp böyle şekil verebiliriz.
Mesela kakao mu yokmuş, yani üzerine dökülen krema mı yokmuş? Hemen 5 dakikada hazırlanan krema, yani kakaosu üzerine dökülen çikolatası budur yani. Yani ama bunun daha akışkan olması lazım. Normal böyle olması lazım. Birazcık daha tek ısıtılması lazım. Öyle yani. Bu arada Aziz Allah arkadaşlar.
Arkadaşlar burada saat 9 oldu.
Evet.
9.30 mu 9 mu ne olduğu için ezan okunuyor.
Evet arkadaşlar.
Dur bir saate bakayım.
Arkadaşlar neyse görünmüyor videoda olduğumuz için. Şimdi kapatmayalım yanlışlıkla. O yüzden sonra. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz karıştırıp geliyoruz. Arkadaşlar biz karıştırdık ve geldik.
Evet arkadaşlar karıştırdık ama ben yine bir dakikadan fazla karıştıracağım. Çünkü aralardan un yayılıyor. Böyle biraz karıştırdığımda. O yüzden tatlının kötü olmasını istemiyorum. Zaten bir kere yaptığımda çok kakao koydum diye çok tedirginim bu sefer. O yüzden yani ben birazcık daha karıştıracağım. Bu sefer de undan dolayı sorun olmasın.
Arkadaşlar Afacan kardeşlerde de bu tatlıyı yaptık.
Evet
Ama ben orada olmadığım için, okulda olduğum için yiyemedim.
ben Taha ve Elif Nur yapmıştık. Böyle yani. Evet arkadaşlar. Cahit'cim istersen oturabilirsin. Yani sandalye var arkanda. Ben şu anda bunu yani sandalyem bana yakın olmadığı için ayaktayım. Sen oturabilirsin istersen.
Arkadaşlar ablam şaka yaptı. Aslında koltuk onun altındaydı.
Evet <laughs> arkadaşlar. Ayakta değildim.
Birazcık şaka yapalım dedik. Evet arkadaşlar, yandı bu.
Ve benim altımda da var.
Yani <laughs> arkadaşlar bu oldu, iyice bir karıştı yani.
Şimdi tüpün altını açacağız.
Bunlar. Evet arkadaşlar, biz tüpün altını açıp, hayır, o sonradan kaynadığında.
Aa ama sana yağı koyma. Ay.
Arkadaşlar biz bu bunun tüpün altını yakıp yapmaz hemen geliyoruz.
Arkadaşlar tüpün altını açtık ve geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Karıştıracağız yine.
Arkadaşlar bu sefer 5 dakika karıştıracağız. Niye? Çünkü
Daha bunun katılaşması var arkadaşlar.
şeyi de koyacağız. Onun adı neydi ya? Sana yağı da koyacağız.
Yok, o margarin.
Evet, margarini de koyacağız. Margarini koyunca böyle daha güzel olacak. Güzel olduğunda da şey yapın.
Afiyet yiyeceğiz.
Evet. Şu an arkadaşlar
Arkadaşlar bu süreci sakın geçmeyin. Çünkü daha anlatacağım bir sürü şeyler var. O yüzden geçmeyin sakın. Cahit'cim o bardak düşecek. Kaldırır mısın? Ben bunu elimden kaldıramıyorum artık. Çok karıştıracağım için. Arkadaşlar anlamadığınız bir şey varsa videoyu başa alıp da izleyebilirsiniz.
bir de o Afacan kardeşler de hızlı yapmışlardı ama biz yavaş yapacağız anlamadığımız bir şey olduğu için.
Evet arkadaşlar.
Bir de Afacan kardeşler de
Kokusu yayıldı bile.
daha şey yapacaktı. GTA 5 videosu çekecekti bizim tabletten. Ben çekecektim. Bizim kanala atacaktım. Ama tabletin şarjı bittiği için atamadım.
Arkadaşlar bir de yoğunuz. Çok yoğunuz. Biz başka şehirlere de çıkabiliyoruz. O yüzden yani. Hem arkadaşlar yurt dışına çıktığımız için hem de derslerimiz çok yoğun olduğu için o sebepten de video paylaşamıyoruz. Arkadaşlar aside tatlımız olmaya başladı. Arkadaşlar bu arada ismini ben koydum. Yani ismi aside tatlısı olarak koydum. Ben bilmiyorum aklıma nereden geldi ama bilmiyorum.
Arkadaşlar zaten bu tatlının adı Aside'ydi. Ablam yine Aside tatlısı diye bilindirdi.
Yok arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Normalde bunun adı yok. Yani tarifi de bir yerden buldum ama altına ismini yazmamışlar. O yüzden ben de şıp diye aklımdan geldi yani. <laughs> Öyle buldum.
Abla galiba bu puding.
Efendim?
Galiba bu puding.
Yok, puding değil Cahit'cim. Yani görüntüsü <laughs> pudinge benziyor. Ama yani tadı bir başka oluyor.
Abla bir de pudingin içine süt giriyor.
Aynen arkadaşlar, yani bu aklınızda bulunsun. Normal puding değil. Sadece görüntüsü benziyor.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Arkadaşlar ya yarın ya da ondan sonraki gün veya başka bir gün bir de puding yapmaya şeyini, tariflerini göstereceğiz.
Arkadaşlar oluşmaya başladı. Evet.
Pudingin nasıl yapıldığını, puding nasıl yapılıyor, pudingin malzemelerini onları tanıtacağız.
Cahit'im şeyi aç, margarini aç. Hazır olsun. Çünkü olmaya başladı. Şimdi kaynayacak kesin. Evet arkadaşlar karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Arkadaşlar <laughs> üzerindeki dumanlar görünüyor mu bilmiyorum.
Görünüyor galiba. Ama biz görüyoruz abla.
Görünüyor mu?
Görmüyor musun?
Yani kamerada görünüyor mu? Ben onu soruyorum.
Kamerada gözükmüyor. Aa, ayağım yandı.
Arkadaşlar
Abla ayağım yandı.
oluşmaya başladı.
Efendim.
Arkadaşlar yanlardan alın.
Arkadaşlar şu an kaynadı.
Evet arkadaşlar kaynıyor şu anda. Birazcık daha bekletmemiz lazım. Şimdi margarini koyacağız birazdan. Arkadaşlar margarinin ne kadar koyacağımız da evet arkadaşlar kaynadı tatlımız.
Abla istersen.
Şimdi bir tatlı kaşığı koyacağız. Aa,
Abi bence birazcık daha koy.
zaten koyacağım daha. Evet arkadaşlar. Şöyle koydum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Arkadaşlar karıştırın, karıştırın böyle.
Abi şunu da koyar mısın?
Hayır hayır koymayacağız.
Abla koy.
Tamam yeter Cahit'ciğim.
Abla yetmezse oradan alırsın.
Hayır bak şimdi dibi tutacak.
Yetmezse oradan alırsın. Abla bence koyalım.
Hayır hayır koyma.
Abla koy.
Ya hayır dedim. Evet arkadaşlar şimdi altını kapatıyoruz. Cahit'ciğim koyma demiştim sana. Arkadaşlar koyuyoruz, koyuyoruz, koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Cahit birazcık daha kattığı için. Şimdi arkadaşlar kapattık. Arkadaşlar hemen yine tüpün altını kapattıktan sonra karıştırın. Çünkü daha sıcaklığı var. Alt, yani dibi tutmasın. Arkadaşlar sonra arkadaşlar kokusu mükemmel. Birazdan karıştırdıktan sonra bırakacağız. Kurumaya bırakacağız.
Arkadaşlar şimdi biz kurumasına bırakacağız.
Hayır arkadaşlar bırakmayacağız. Daha da karıştıracağız.
Ablama Afacan kardeşler de hemencik bırakmışlardı.
Yok hayır. Arkadaşlar yanlardan da alın. Yanlarda da dibi tutmasın. Tavanız mahvolur gerçekten. Yani ben <laughs> kendi tavamdan biliyorum.
Abla biz bir daha gidecek miyiz?
Güzel. Nereye?
Sen biliyorsun.
Nereye gidecek miyiz? Ha, yurt dışına mı? Yurt dışına bilmiyorum. Belki gidebiliriz.
Arkadaşlar şimdi karıştırdık. Şimdi ise kurumasına bırakacağız.
Soğumasına bırakacağız.
Yani evet, soğuması. Evet arkadaşlar, tatlımız kurudu ve çok güzel oldu. Hatta şuralardan falan tutalım yoktu. Harika oldu.
Arkadaşlar şu an biz videoyu sonuna geldik ve puding yayın şeyi de videosu da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet.
Çektiğimizde pudingin malzemelerini, pudingin hangi şey olduğunu, çilekli mi, muzlu mu, sonra size söyleyeyim,
Neyse, her neyse.
çikolatalı mı ne.
Arkadaşlar biz videonun sonuna geliyoruz. Öncelikle arkadaşlarımıza görüşürüz diyoruz. Tekrardan söylüyorum. Videolarımızı beğenmeye, kanalımıza abone olmaya ve yorumlara çıksa yorum yapmayı asla unutmayın arkadaşlar.
Bir de bu tatlıyı yapınca yiyorsunuz ya. Hepinize afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bu videoya en az 100 like gelirse bunun bir değişini yapacağız. Hatta nasıl desem, hatta bunun bir değişini değil.
100.000 like gelirse başka bir değişim yapmış.
Yok 100 bin değil. 100 like tam gelirse 100 like. Eğer tam gelirse şey yapalım. Cahit PUBG oynasın.
Heh, olur.
PUBG ya da bunun serisini açalım. Yani ikisinden birini. Siz yorumlara çıksa yorumlara yazın.
Veya Brawl Stars oynayabilirim.
İşte yorumlara çıksa yoruma yazın. Ne gelsin diye 100 like olursa ne gelsin diye yorumlara yazın. Tabi açıksa. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik ve görüşürüz. Cahit'im sen de görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.